Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Başarılı oyuncu Melih Selçuk yeni sezonda Kuş Uçuşu kadrosunda. Selçuk Aslan'ın eski arkadaşı olarak gazeteci Emre rolüne hayat verecek. Kuş Uçuşu yeni sezonla yakında sadece Netflix'te verilecektir. Arkadaşlar, Kuş Uçuşu dizisi hakkında yeni video, fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.